Bugün sizlerle beraber değişik ilginç aletler yapmayı göstereceğim. İlk önce, ilk olarak bir tane mızrak, mızrak alacağız. Mızrak. sekiz saldırı hasarı diyor. Tamam. Girdap yazın. Girdap. Dur. Gir. Girdap üç. Tamam. Bir tane de örs alalım. Örs. Şimdi bakın normalde mızrak şöyle. Şu an şöyle uçtu. İşte böyle böyle uçuyor. Ama şunu koyduk. Şu şuraya. Şu da şuraya. Böyle oluyor. Bak. Şöyle denesek olmuyor. Ama suda su. Bakın. Suyu aldık. Şöyle. Ben bir dakika. Heh. Kırıl su. Ya kırıl toprak işte. Şimdi şunu şuraya koyduk. Şöyle. Gördünüz. Normalde olmuyor ama maalesef. Sadece bu bununla oluyor. Suyla oluyor. Normal mızrakla da olmuyor bu. Haberiniz olsun. Bu arada sesler gelirse kusura bakmayın. Annemler var. Bir de maç yapıyorlar. Beşiktaş Bilbao maçı var. Atletico Bilbao. Şimdi başka hileye geçelim. Başka değişik alete geçelim. Hile demişim işte. Evet arkadaşlar, şimdi de görünmez kapı yapım, görünmez kapı yapacağız. İlk önce şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika. İlk önce böyle bir şey yapacağız. Tamam mı? Daha sonra şunu kıracağız şöyle. Şunu koyduk şuraya. Daha sonra şunu da şöyle koyalım. Şuraya şunu. Buraya da bunu. Şimdi geçmeyi deneyeceğim. Geçilmiyor. Tuşa basıp geçeceğim. Dur, olmadı. Bir dakika. Ya tuşa basılmıyor, bir dakika. Tuşa bas. Ge Yalanmış hile. Bir dakika. Arkadaşlar yanlış yapmışız. Çit, meşe çit yerine şunda çit kapılı, kapısı koyacakmışız.
Şöyle. Şöyle. Bir dakika ya. Tamam. Şimdi şunu şöyle şöyle koyuldun mu? Ha, koymuştum, tamam. Şöyle. Şunu şuraya. Şunu şu, ne bir dakika. Eğilerek koymamız lazım arkadaşlar. Daha sonra şunu da şuraya. Şuraya da bir tane yapalım. İlk önce geçmeyi deneyeceğim. Geçilmedi. Hadi geçilsin. Aha geçildi. Başarılı. Çok başarılı. Hatta ben ev yapıp geliyorum. Ya da aman boş ver, sonradan yapalım. Diğer hileye geçelim. Hile demişim ya. Arkadaşlar bu arada size bir espri yapacağım. Sizce espri yapacağım. Sizce de <laughs> ya ne diyeceğimi unuttum. Derim. E, yine unuttum. Ne diyeceğim? Ha, küçük su birikintisinden ne denir? Söyleyeyim mi? Sucuk, sucuk denir arkadaşlar. He. Ha. Ben sana oturmuyorum, halıdayım. Halıdayım. Arkadaşlar bu espriden sonra biraz anladınız siz. O yüzden videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay.